Takvimler üç Kasım bin dokuz yüz elli yedi tarihini gösterirken İsveç Stockholm'de mühendis bir baba ve öğretmen bir annenin evladı olarak dünyaya geldi Hans Dolph Lundgren. Geldi evet ama çok da iyi bir çocukluk beklemiyordu onu. Dolph sorunlu babası tarafından sürekli psikolojik ve fiziki şiddet görerek büyüyordu. Hatta babası Dolph'a ismiyle değil ona taktığı lakabıyla sesleniyordu. O lakap neydi biliyor musunuz? Maalesef babası Dolph'a ezik diyordu. Dolph bir yandan babasından gördüğü fiziki ve psikolojik şiddetle büyürken bir yandan da hastalıklar ve alerjiyle uğraşıyordu. Dolph Lundgren o günleri şöyle anlatıyor. Ne olursa olsun babamı hala seviyorum. Onun hakkında hala hayranlık duyduğum pek çok şey var. Çocukken muhtemelen ben de ona çok benziyordum. Çok inatçıydım. Belki de onun baş edemediği şey de buydu. Dolph özgüvensiz ve sevgisiz büyürken fark etti ki önünde iki yol var. Birinci yol yok olup saçma sapan bir hayat yaşamak. İkinci yol ise kendini önce kendisine, sonra babasına, daha sonra da tüm dünyaya kanıtlamak. Dolph birinci yolu seçti. Öncelik olarak müziğe ilgi duydu ve davul çalmak istedi. Asıl hayali bir rock yıldızı olmaktı. Daha sonra bir rock yıldızı olamayacağını anladı, judo ve karate yapmayı denedi. on yaşında ise ağırlık çalışmaya başladı. Liseden A notuyla mezun olduktan sonra bin dokuz yüz yetmişlerde çeşitli burslarla Washington Eyalet Üniversitesi ve Clemson Üniversitesi'nde kimya mühendisliği okudu. bin dokuz yüz yetmiş altı ila bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında Washington Eyalet Üniversitesi'nde bir yıl boyunca kimya mühendisliği okudu. Dolph Lundgren yıllarca süren eğitiminin esnasında boş durmamış ve beş yıl karate eğitimi alarak becerilerini geliştirmişti. yetmişlerin sonunda siyah kuşak sahibi olup İsveç Milli Karate takımının kaptanlığını yapmıştı. bin dokuz yüz seksen ve seksen bir yılında karatede Avrupa şampiyonu oldu Dolph Lundgren ve bin dokuz yüz seksen ikide Avustralya'da tam temaslı karate turnuvasını kazandı. bin dokuz yüz seksen iki yılında Sydney Üniversitesi'nden kimya mühendisliği alanında yüksek lisans derecesiyle mezun oldu. Sydney'de bulunduğu süre boyunca geçimini sağlamak için bir gece kulübünde fedai olarak çalıştı. Yine o barda çalıştığı bir gece Grace Jones tarafından fark edildi. Grace Jones bu kaslı adamı koruma olarak işe aldı ve daha sonra ikili sevgili oldu. Dolph Grace Jones'la birlikte New York'a taşındı ve burada modellik yapmaya başladı. Ancak bir model için fazla uzun ve kaslı bulununca modelliği bıraktı. Dolph geçimini yine Manhattan'da farklı gece kulüplerinde fedailik yaparak kazanıyordu. Daha sonra sevgilisi ve çevresinden gelen telkin ve desteklerle oyunculuk dersleri almaya başladı. Gündüzleri tiyatro eğitimi alıyor, daha sonra da Stüdyo elli dörtte dans ediyordu. Aldığı eğitimler sonrası oyuncu olmaya karar veren Dolph Lundgren kimya mühendisliğini bıraktı.
bin dokuz yüz seksen beş yapım A View to Kill filmiyle ilk kez sinema perdesinde gördük onu. Evet, filmde oldukça az görünüyordu ama sinema severler yeni bir yıldızın sinema perdesini şenlendireceğini anlamıştı. Dolph Lundgren bunları yaşarken Hollywood iki koca adamın rekabetiyle çalkalanıyordu. Bu iki koca adam kim miydi? <laughs> Tabii ki Arnold Schwarzenegger ve Sylvester Stallone. Çektikleri peş peşe filmlerle birbirlerine üstünlük kurmaya çalışan aktörlerden Sylvester Stallone yeni Rocky filmi çekerek bu rekabette kendini bir adım öne çıkarmak istiyordu. Bu sefer öyle bir rakip bulmalıydı ki kendine çektiği filmlerle şöhreti artan Arnold'a karşı üstünlük sağlasın. Stallone, Ivan Drago rolü için isimsiz ama korkutucu bir oyuncu aradığını duyurmuş ve binlerce kişi filmde oynamak için yapım şirketine başvurmuştu. Dolph Lundgren'in de olanlardan haberi vardı. Ivan Drago rolünü oynamak için Stallone'a kendi videolarını ve resimlerini göndermiş ve sonunda araya torpil de koyarak Stallone'a ulaşmıştı. Fakat Stallone çok uzun boylu olduğu için Dolph Lundgren'i reddetmişti. Dolph Lundgren'di bu. İnatçıydı. Bu rolü mutlaka alacaktı. Sylvester Stallone, Dolph'un Ivan Drago rolünü nasıl aldığını şöyle anlatıyor. Dolph'u ilk gördüğümde onu reddettim. Çünkü o fazlasıyla mükemmeldi. Sarışındı, uzun boylu, yapılı ve yakışıklıydı. Benim hayalimdeki Ivan Drago sakallı, iri kıyım, dünyanın öbür ucundan gelmiş kaba saba bir adamdı. Sonra Dolph'a baktım, dedim ki bu adam neden olmasın? Bu adamda bir gelecek var. Ivan Drago rolünü alan Dolph beş ay boyunca yoğun bir şekilde vücut geliştirme ve boks eğitimi alır. Dolph Lundgren o günleri şöyle anlatıyor. Haftada altı gün antrenman yapıyorduk. Sabahları yaklaşık bir saat ağırlık çalışıp öğleden sonra boks yapıyorduk. Derken filmin çekimleri başlar. Drago ve Apollo'lu dövüşme sahnesi çekilirken Dolph, Carl Weathers'ı boks ringinin köşesine fırlatır. Carl Weathers yerden kalkarken Lundgren'e küfürler yağdırır ve menajerini arayıp filmi bırakacağını söyler. Yaşananlar sonrası çekimler dört gün boyunca durur. Stallone araya girer, iki oyuncu barışır. Carl Weathers rolüne geri döner. Lundgren ise saldırganlığı azaltmayı kabul eder. Stallone filmin oldukça gerçekçi gözükmesini istemektedir. Dolph'a gerçekten de kendisine vurmasını ister. Çekimlerde iyice gaza gelen Dolph da bunu kabul eder. Dolph, Stallone'un göğsüne kuvvetli bir yumruk atar. Göğsüne gelen sert darbe sonrası Stallone'un kalbi göğüs kemiğine çarpar ve kalbinin şişmesine neden olur. Stallone'un durumu ağırlaşır. Baygın haldeki Stallone hemen Kanada'daki setten Kaliforniya'daki tıp merkezine götürülür ve sekiz gün boyunca yoğun bakımda tutulur. Stallone daha sonra Dolph Lundgren'in profesyonel ağır boksta dövüşmek için atletik yeteneklere sahip olduğuna inandığını söyler ve çekimler biter.
Dolph Lundgren filmi Mann Village Tiyatrosu'nda düzenlenen galasında izler. Dolph Lundgren Ivan Drago rolüyle eleştirmenlerden övgüler alır. Naperville Sinema Festivali'nde en iyi erkek oyuncu dalında Marshall Trophy ödülünü kazanır. Rocky dört filmi ayrıca Almanya'nın Altın Ekran ödülünü de kazanır. Rocky dört, Rocky serisinin en başarılı girişini yaparak gişede üç yüz milyon dolar kazanır. Filmin başarısı on altı Kasım bin dokuz yüz doksanda yayınlanan beşinci filmin yapılmasına yol açar. Dolph Lundgren, Sylvester Stallone ile verdiği bir röportajda eğer Ivan Drago rolünü oynamasa bugün Sylvester Stallone ile aynı masada oturamayacağını söyler. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Siz de kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız çok mutlu olurum.